Bilim, felsefe ve vahiy. Anlamı kurmanın üç temel ayağı. Anlam kaybolmadı belki ama hiç kurulmadı. Zihinler dolu ama dağınık. Bilgimiz çok ama yönümüz yok. Bilincimiz var ama tutarsız. Peki çözüm ne? Bilimin doğrulama gücü, felsefenin derin soruları, vahyin anlam önerisi. Birleşirse eğer, hakikat netleşir. Bilinç yön bulur. Yolculuk güven kazanır. Anlam parçalanmış değil, birleşmiş bilinçle kurulur. Peki sen, bugüne kadar hep tek bir pencereden mi baktın? Anlam iki bin yirmi beş. Zihinle başla, bilinçle derinleş, sorumlulukla tamamla. Yazının tamamını okumak için link açıklamada, profilde.